Yine masam kuruldu. Plak konuldu. Rakım mezem hazır. Bir resmim baş köşede. Kırmızı şalın sandalyede. Dört kadehe kadar başka şeyler düşünüyorum. Fakat dört kadehten sonra her şey müjgan oluveriyor. Kalkıp dans ediyorum, kollarımda sen. Duvarlarda sesin yankılanıyor. Plak durunca kahkahaların çınlıyor her yerde. Kadife küçük kutulardan çıkıyor anılar. Bir bir karşıma dikiliyor. Biri kulağından, biri boynundan, biri parmağından bakıyor bana. Kadehler altı oldu galiba. Başım dumanlı. Sandalyede duran şalın ne zaman geldi omuzlarına? Sen ne zaman gittin? Hanım eli çiçeği yasemenler açmadı, küstü. Mezeler lezzetsiz, yapamadım senin gibi. İçim dolu, patlayacak yanardağ misali. Pencereyi açıp bağırıyorum. Müjgan, Müjgan, Müjgan. Yoldan geçenler beni deli sanıyor. Ama ben sarhoşum sarhoş. Bunu kimse bilmiyor.